Bu kadar.
Diken yok mu?
Şu.
He.
Toplarken e, insanlar büyük mü küçük mü?
Doğru değil mi?
Ben domates istemiyorum benim bardak. Burada tabak var, buraya.
Tamam.
Ne yapıyorum?
Ne Biliyorum.
O acı bu.
Acı değil ama yine bak.
Ay bunu gerçekten yıkarım bunu.
Ham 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 ham. Bize bak. Anne.
Efendim?
Ben durmuştu. Anne.
Bebeğim.
Doldu ben. Ama ben birazcık yumurta yemeyeceğim. Ben de şey, şeyleri bu tarafa koymuşum, benimki de, ama tostumuz da Oynadı değil mi?
Evet.
Dur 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 dur.
Selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız görüşmeyeli? İnşallah iyisinizdir, herkes iyidir. Valla ben bıraktığınız gibiyim. Bir atraksiyon yok. Okul, ev, çocuklar, işte böyle rutin işlerle boğuşuyorum diyebilirim. Nereden pazartesi şöyle haftayı güzel, enerjik bir şekilde başlattık. Çocukları okula bırakıp geldim. Bugün böyle çok fazla işim yok evde toparlayabileceğim. Dün videoyu başlatmıştım. Dün sarmaşık toplamaya gitmiştik biz. Buralarda çok bilinen, sevilen bir ot. Ben çok bilmiyordum. Eşim evlendikten sonra öğrendim. Ee, kuşkonmazın yabani dağlarda çıkan hali ve çalıların arasında çıkıyor. Her yerim böyle çizik çizik oldu onları toplayayım diye. Gördüklerimi de böyle almadan edemiyorum. Ellerimi böyle çalıların arasına sokunca ister istemez her yerim çizik doldu. Şu sağ kolum daha fazla özellikle. Neyse dün pişirirken göstermiştim onu size. Böyle bir pişirimlik daha var. Olmadı onu bugün yine böyle soğanla güzel bir kavururuz. Geçen haftadan baklam var. Yine bakla yapacağım ama göstermem bu sefer nasıl pişirdiğimi. Soğan dikmiştik biliyorsunuz. Soğanlar bayağı büyüdü gördünüz. Hiç koparmadım. Bugün belki koparırız, salata yaparız onlarla. Kuzu kulağı toplamıştım dün. Kuzu kulak, marul, soğanlı güzel bir salata yaparız. Böyle yani. Şöyle dedim bir video başlatalım. Şöyle bir hasret giderelim. Uzun zaman oldu yine. Maalesef böyle istemeden e, aralar veriyoruz. Aslında istemeden değil, mazeretlerim var kendimce ama. Şimdi baklaları ayıklamaya başlamadan kendime bir kekik çayı yapacağım. Bu kekik çayını muhakkak, kekik değil zahter pardon. Bu zahter çayını muhakkak bir araştırın. Gerçekten çok faydası var. Özellikle böyle ağrılı dönemlerinizde muhakkak için çok faydasını göreceksiniz. Vücuttan iltihaptır, mikrop söktürücü diye de geçiyor. Şöyle zahter. Bunları kurutuyorum. Ben sadece çayını içiyorum ve çok seviyorum. Paylaşmışımdır belki daha önce. Hatırlamıyorum. Tekrar bir göstereyim istedim. Toplarken çekmiştim zaten size. Şöyle demliyorum biraz. Az mı koydum? Bir Şöyle bir iki dal daha atacağım. Böyle. Gerçekten çok faydalı bir çay. Hızlıca yemeğe giriştim. Şöyle yakından gösterdim mi bilmiyorum ama bakın şu daha çok böyle şeye benziyor. Kuşkonmaza benziyor. İnceleri de var, kalınları da var. Dediğim gibi bu kuşkonmazın bir yabani şekli. Şöyle göstereyim. Soğanla, bol soğanla güzel oluyor. Bir tane de yumurta kıracağım üzerine. Burada da bakla haşladım. Onu daha önce göstermiştim nasıl yaptığımı. Ama şöyle yakından bir sarmaşığı göstereyim istedim.
Şöyle yumurta kırdım. Toz, tatlı biber ve tuz ilave ettim. Şöyle. Çok fazla da karıştırmamak gerekiyor bu ot ama ben illaki karıştırıyorum ya. Çok ellemeyin diyorlar. O zaman acı oluyormuş. Hafif bir acılık oluyor yani. Ben nasıl pişirirsem pişireyim o acılığı hissediyorum. Şöyle kapatıyorum. Şimdi dışarı çıkmam gerekiyor. Birazcık elimi hızlandırdım. Bakla da burada yoğurtla yiyoruz biz biliyorsunuz. Birazcık da dünden kalanlar var. Onlarla yeter. Şimdi hızlıca dışarı çıkmam gerekiyor. Yumurtası pişsin. Kapatacağım altını. Bak Nefes.
Çok güzel. Yani çok güzel adam ama ben ben annemin beni sevmesini istiyorum. Ben sadece onun sevgisini istiyorum.
Ay o üfleme sesini şey yapınca e, kedi üflemiş oluyor böyle.